BJ Erhan ile Kripto Gezegeni başlıyor. Hazır mısınız?
BlockTube.TV'de yayındayız. Takvimler Cuma'yı gösteriyor ve saat 20.04. Piyasalar sakin gibi dursa da Bitcoin tarafında önemli bir başlık var. Bitcoin Magazine'e göre Strategy şirketi kurumsal Bitcoin benimsenmesinde daha aktif bir liderlik rolü üstlenmeye hazırlanıyor. Şirketin yönetimi Bitcoin'i sadece bilanço aracı olarak değil, uzun vadeli bir finansal strateji olarak konumlandırıyor. Bu yaklaşım kurumsal tarafta tereddüt eden şirketler için bir yol haritası anlamına geliyor. Stratejinin attığı adımlar Bitcoin'in dijital altın anlatısını güçlendirirken kurumsal güveni de yavaş yavaş yukarı çekiyor. Burada kritik nokta şu: bu tür hamleler fiyat kadar algıyı da etkiliyor. Büyük oyuncular net duruş sergiledikçe piyasa olgunlaşıyor ve ani dalgalanmaların etkisi azalıyor. BlockTube Talk TV'nin 24 saat yaşayan bu evreninde bu dönüşümü an be an izliyoruz. Bu arada GM1 üzerinden de bizi dinleyip izleyebileceğini hatırlatayım. Sence önümüzdeki dönemde başka hangi büyük şirketler Bitcoin tarafında açık bir duruş sergiler? Görüşlerini paylaşmak istersen WhatsApp'tan da 554 174 75 96. Şimdi ritmi biraz yükseltiyoruz. BlockTube.TV'de müzikle devam ediyoruz.
BJ Erhan Kripto Gezegenini sundu.
You didn't just